Emeklilere verilen yüzde yirmi beşlik zamla ilgili tartışmalar sürüyor. C H P Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, konuyla ilgili, toplumun en mağdur kesimi emekliler. Emekliye de bir üçkağıt, siyasi sahtekarlık yapıldı. Enflasyon oranları düşük gösterilerek emekliye yüzde yirmi beş zam yapıldı. Umarım kısa zamanda bu sorun da çözülür, dedi. C H P Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Malatya Darende'de yurttaşlarla bir araya geldi. Yurttaşların sorunlarını dinleyen Ağbaba, emeklilerin durumlarına da değindi. Emekliye yapılan yüzde yirmi beşlik zammı eleştiren Ağbaba şunları söyledi. Siyasi üçkağıt, siyasi sahtekarlık yapıldı. Toplumun en mağdur kesimi emekliler. Önemli bir kısmı yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alıyor. yüzde yirmi beş zam yapıldı. Emekliye de bir üçkağıt siyasi sahtekarlık yapıldı. Enflasyon oranları düşük gösterilerek emekliye yüzde yirmi beş zam yapıldı. Ama bugün sadece Merkez Bankası'nın hedefi bile yıl sonunda yüzde elli sekiz. E N A G'ın açıklamış olduğu enflasyon rakamı yüzde yüz yirmi iki. Verilen zammın iki katı şu anda enflasyon var. yüzde yirmi beşin tam iki katı. Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu enflasyon rakamı şu anda yüzde ellilerde. Bir ay önce emekliye yüzde yirmi beş zam reva görüldü. Ağbaba, Cumhur İttifakı ortaklarının da emekli zammını az bulduklarına yönelik açıklamaları olduğunu da hatırlatarak, Cumhur İttifakı'nın diğer ortakları emekli maaşlarının düşük olduğunu ve geçinilemeyeceğini söylüyor. Hem Bahçeli hem Erbakan. Ama şunu herkes bilsin ki biz önerge verdik, M H P de yeniden Refah da A K P de buna, hayır, dedi. Emekli maaşlarının mutlak artırılması lazım, dedi. Umarız yarın emekli maaşlarında zam ya da S E Y Y A N E N zam yapılır. Emekli maaşlarının yarın yapılacak kabine toplantısında konuşulacağına dair bilgiler olduğunu ifade eden Ağbaba şöyle konuştu. Yarın kabinede bu konuşulacakmış. Biliyorsunuz toplu sözleşme görüşmeleri de devam ediyor, memurların toplu sözleşmesi. Memurlara seyyanen zam verildi, biraz memurların durumu düzeltildi ama emekli hala açlık sınırının altında yaşamaya devam ediyor, yedi bin beş yüz lira ile geçinebilecek bir Allah'ın kulu yok. Bunun görülmesi lazım, yedi bin beş yüz lira Malatya gibi bir yerde kiraya bile yetmez. Emekliye soruyorum, en son gömleği yedi yıl önce aldım, diyor. Başka bir emekli, komşum ölünce ondan kalan eşyaları giyiyorum, dedi. Umarız yarın emekli maaşlarında zam ya da seyyanen zam yapılır. Yapılmazsa biz de bunu sokaksa sokak, o emeklilerin yanında olacağımızı, eylem yapan emeklilerin yanında olacağımızı söylemek istiyorum. Emeklinin durumu hakikaten çok kötü. Bu da siyasi bir üç kağıtla yüzde yirmi beş zam verilerek daha da kötüleştirildi. Umarım kısa zamanda bu sorun da çözülür.